Veren. Kötülüğün sembolü olan iblis, evet gerçek bir varlığa sahiptir ama onunla beraber insanlar üzerindeki etkisini psikolojik yolla gerçekleştirir. Vesvas kelimesi hem insanlara vesvese veren görünmez şeytanı hem de insanları yoldan çıkarmak ya da onlara kötülük yaptırmak için gizlice tuzak kuran insan şeytanlarını, yani şeytan karakterli insanları ifade eder. Hannas, sinsi diye tercüme edilir. Yani gizli gizli hareket eden, geride kalmayı adet haline getiren. Sahabe-i kiramdan bazıları Peygamberimizin yanına gelmişler sallallahu aleyhi ve sellem. Efendim demişler, size söylemeye dahi utanıyoruz. Aklımıza bazen öyle günah, öyle kötü, öyle ayıp şeyler geliyor ki bu düşüncelerden nefret ediyoruz. Ama bir yandan da aklımıza gelmesine engel olamıyoruz, utanıyoruz. Peygamber Efendimiz böyle duyguların şeytandan geldiğini, onun fısıldadığını ve bunun da imandan kaynaklandığını söylemiştir. Demek ki kötü veya günah olan şeyleri düşünmek günah değildir. Bizzat kötülüğü yapmak günahtır. Hırsız boş eve girmez derler. Ne yapsın içinde çalacak bir şey bulamayınca? Şeytan da boş bir insanla, inanmayan bir insanla uğraşıp ne yapacak? Zaten o onun arkadaşı olmuştur, yoldaşı olmuştur. Şeytanın görevi bizi dinden çıkarmaktır Allah korusun. Cehennemde kendisine yoldaş yapmaktır. Bunun için de vesveseler ortaya koyar. Böylece bizi rahatsız eder. Ama aklımıza gelenlerden sorumlu olmadığımızı bilmeliyiz. Felak ve Nas sureleri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün Müslümanlara sunulan ilahi bir reçete, koruma reçetesi. Felak ve Nas surelerinin ikisine birden Muavvizeteyn sureleri deniyor. Yani Allah'a sığınmayı gösteren iki sure. Bu iki surede Allah Teala görünen, görünmeyen, bilinen veya bilinmeyen ama korktuğumuz, zararlı olduğunu bildiğimiz her şeyden kendisine sığınmamızı emrediyor. Bu iki surenin fazileti hakkında Cabir radıyallahu anh'tan bir rivayet var.
Diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, "Oku ey Cabir" buyurdu. Ben de, "Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun, ne okuyayım?" dedim. Bana Felak ve Nas surelerini buyurdu. Her ikisini de okudum. Sonra bana dönüp, "Bu sureleri oku, bunların bir benzerini daha okuyacak değilsin" buyurdular. Allah Allah. Bu iki sure devamlı okunursa, Allah'ın izniyle cin ve şeytan kişiye zarar veremez. Sihir, büyü tesir etmez. Mümin her türlü zararlı ve şerli şeylerden korunmak için bu şekilde Allahu Teala'ya sığınmalıdır. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da öyle yapardı. Nitekim Ukbe radıyallahu anh anlatıyor. Biz diyor Efendimizle beraber Cuhve ve Ebva arasında yolculuk yapıyorduk. Birden diyor öyle bir rüzgar çıktı ki etrafta ardından acayip bir karartı oldu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhlas suresini, Felak suresini ve Nas suresini okudular. Ey Ukbe, bu iki sureyi okuyarak korun. Hiçbir korunan bu iki surenin benzeriyle korunmamıştır buyurdu diyor. Hatice annemiz radıyallahu anha şöyle rivayet ediyor. Peygamberimiz aleyhisselam rahatsızlandığı zaman bu iki sureyi okurdu, Nas ve Felak. Mübarek vücutlarına üflerlerdi. Hastalığı ağırlaştığı zaman bu sefer onları ben okurdum, bereketini umarak kendi ellerimle vücudunu sıvazlardım. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatağına girdiği zaman Muavvizeteyn sureleri dediğimiz bu iki sureyi İhlas suresiyle beraber okurmuş. Buhari'de geçiyor, Hazreti Ayşe annemiz radiyallahu anha rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatmaya hazırlandığı zaman iki elini açarak birleştirir, İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyarak mübarek ellerinin içine üfler, sonra başından, yüzünden başlayarak üç defa elinin eriştiği kadarıyla bütün vücudunu sıvazlar ve ondan sonra yatardı. Program sonrasında tekrar size sunmaya çalışacağız ve bu güzel alışkanlığı bir kez daha hayatımızda uygulamaya çalışacağız. Peki bu surelerde ne buyruluyor? Gelin mealini hep beraber tekrarlamış olalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. De ki, İnsanların Rabbine sığınırım, insanların malikine, insanların gerçek ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. O ki, insanların göğüslerine kötü düşünce, şüphe, vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan olan vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Hayatımızın bazı bölümlerinde bu vesveselerden o veya bu şekilde etkileniyoruz. Ve bu durumda ya hemen doktora randevu alıyor veya hangi hocaya gitsek de şu içi, şu işi çözsek diye uğraşıyoruz. Elbette doktora da gidilmeli, gerektiğinde bu işlerle alakadar olan insanlara da müracaat edilmeli. Ama daha önce yapmamız gerekeni yapmak gerekmez mi? Peki bize nelerden bahsediliyor? İlk önce sihir ve büyü. Sihir ve büyüyle uğraşan kimse, yaptığı bu kötülük sebebiyle ne kadar günaha ve isyana girmiş olursa, ona giden, büyü yaptıran insan da aynı günah ve isyana ortak olmuş olur. Bu günahlar içerisinde en büyüklerinden birisi de bilhassa karı kocanın arasını açmak üzere yapılan sihir büyü işleridir. Bir insan büyü ile uğraşan bir kimseye gitse, diyelim ki böyle bir büyü siparişi verse, o büyü gerçekleşmemiş ya da zararı ortaya çıkmamış olsa bile bu büyük günahı artık o insan yüklenmiş demektir. Bir de sihrin gerçekleştiğini düşünün ve o büyünün gerçekleşmesi yüzünden o kimsede bir takım rahatsızlıklar, hastalıklar ortaya çıktığını düşünün, bu da vebal ve kul hakkının kat kat artmasına vesile olur.
Elbette kainatta olan her şey Allahu Teala'nın iznine bağlıdır. Sihir, büyü, nazar ve benzeri kötülükler de aynı şekilde. Sihirbazlar bu kötü ilim vasıtasıyla ne yaparlarsa yapsınlar, Allahu Teala murad etmedikçe insanlara zarar veremezler. Yine sihre, büyüye veya nazara alışkanlık haline getirmiş, müptela olmuş kişilerin kendilerini, ailelerini korumak için tedbirler almalarında herhangi bir sakınca yoktur. En büyük tedbir Allah'a sığınmaktır. İşte bugün sizlerle paylaşmaya çalıştığımız Felak ve Nas sureleri, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatında uyguladığı ve o başta olmak üzere biz Müslümanlara da sunulan ilahi koruma ve reçetelerdir dedik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi hayatında boş bir iş yapmadığını, boş konuşmadığını her Müslüman bilir. Demek ki bu konularda da yapmamız gerekenleri kendisinden öğreneceğiz. Haset edicilerin şerrinden buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Gökyüzünde Allahu Teala'ya karşı işlenen ilk günah, İblisin Adem aleyhisselama haset etmesiydi. Ki bu yüzden zaten cennetten kovuldu. Yeryüzünde işlenen ilk günaha bakalım, Kabil'in Habil'e haset etmesi ve onu öldürmesi. Yani haset tehlikeli bir hastalık. Ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi insanın o güne kadar kazandığı bütün hayırlı, sevaplı o ödülleri, amelleri boşa çıkaran bir yer gibi. Haset içinde nefsani duygular var, kötü duygular var. Haset eden öncelikle zaten kibir, gurur ve enaniyet sahibi oluyor. Kendini herkesten üstün görmeye, her şeyin en iyisine layık olduğunu düşünmeye başlıyor. Ayrıca haset eden Allah'ın nimetinin haşa yanlış yere gittiğini, yani Allahu Teala'nın taksimde hata yaptığını düşünmektedir. Kendi payına düşene razı olmaz ve hep gözü başkalarının payındadır. Yani kadere de isyan eder, takdire razı olmaz ve Allahu Teala'nın verdiğini niye veriyorsun haşa der gibi hesaba çekme vardır. Kardeşlerim, Yahudilerin İslamiyeti ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderilişini kabul etmemeleri de işte bu kibir, kıskançlık ve kadere isyan duyguları ile beraberdir. Haset böyledir.
Biz okuduğumuz Nas ve Felak surelerinde ne anlatılıyor? Ben bunu ezbere okuyorum ama acaba ne söylüyorum? Onu anlamaya çalışıyoruz bu programda. Kardeşler, Felak suresinde mesela hemen aklımıza neler gelmeli? Felak suresi, insanlara dünya ve ahirette bütün şerlerden Allahu Teala'ya nasıl sığınılacağını bize gösteriyor. Yine surede karanlık çöktüğü zaman gecenin, düğümlere üfleyen büyücülerin ve başkasının elindeki nimete haset eden hasetçilerin şerrinden sakınılması gerektiği bize öğretiliyor. Elbette bütün kötülükler sadece bu üç grup eliyle ortaya çıkmıyor. Daha farklı kötülükler de var. Ama böyle buyurulmasının bir hikmeti var. Bunların tehlikesi o kadar büyük ve tesirli ki ayrıca anmak gerekiyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın özel bir sıkıntısı sebebiyle bu sure inmiştir. Onun genel bir hüküm koymasına, başka durumlarda da okunmasına bunun engel olmadığını anlıyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam da bizim okumamızı tavsiye buyuruyorlar. Kardeşlerim, mesela tedavide de okumanın caiz olduğu görüşü vardır. Cebrail aleyhisselam, Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem yine okuyarak tedavi etmiştir. Yasaklanan okumalar nasıldır? Anlamı bilinmeyen harflerin, sayıların, cümlelerin içinde bulunduğu sözde tedavi yollarıdır. Bunlar İslam dininde yoktur. Okumada gaye sadece Allah'tan şifayı beklemektir. Allah'a sığınmak yerine ne olduğu belli olmayan yazıların, şifreli, gizemli adı altında verilen o tılsımlı kağıtların, kime hizmet ettiği belli olmayan bir takım sözlerin, sembollerin kendini koruyacağını zannetmesi bir Müslümana yakışmaz ve daha büyük bir sıkıntı meydana gelir, insanı Allah korusun şirke kadar götürür. Dolayısıyla biz korunmak için Allahu Teala'nın kitabına başvuracağız. Aynı şekilde manevi bir kalkan olan Nas veya Felak suresi, İhlas surelerini veya dualarla Allah'a sığınmak yoluyla tatbik etmek yerine nazar boncuğu takmak, at nalı takmak, bunlar çok büyük yanlışlardır. Zira böyle durumlarda Allahu Teala'nın o kimseyi sığındığı o şekil ve taşlara terk edeceği bildirilmiştir. Kendisine bile hayrı olmayan bu sembolleri, bu madenleri, bu malzemeleri artık hayatımızdan def etmek lazım.
Kötülük sembolü olan şeytan vesvese verir. İşte Nas ve Felak sureleriyle beraber anlıyoruz ki, vesvesenin giderilmesinin tek yolu Allahu Teala'ya sığınmaktır. O vesvese veren sinsi şeytandan kurtulmanın yolu sadece budur. İki tür şeytan vardır. Ayet-i kerimelerden anlıyoruz ki, birincisi cin şeytanlar. İnsanların içine vesvese düşürerek onları yanlış yola sürüklemek isterler. Acaba abdestimi tam aldım mı? Namazda şunu yaptım mı? Acaba bir idrar bulaşması söz konusu oldu mu? Elimi tam temiz hale getirebildim mi? Kaç kez yıkadım? Bu takıntıların ilk başlangıcı da bu yerdir. Yani vesvesedir. Bunlar birinci sınıf şeytanın kategorisinde. Cin şeytanları. Her insanın kendisini kötülüklere sürüklemeye ya da kötü işleri onun gözünde güzel göstermeye çalışan bir şeytanı vardır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her insanın kendine ait bir şeytanı bulunduğunu bildirmiştir. Darimi'de geçer. Yine başka bir hadisi şerifte şeytan Ademoğlunun kan damarlarında dolaşır buyrulur. Bunlar cin şeytanlar. Peki diğerine insanları doğru yoldan saptıran diğer şeytansa insanlardan. Evet, insan şeytanları. Bunlar gerçekliklerini, değer ölçülerini kaybetmiş, kendilerini nefsani lezzetlerin ve arzuların akıntısına kaptırmış ve bu manada şeytanın esiri olmuş insanlardır. Bunlar insana çoğu zaman güzel şekilde görünerek yaklaşırlar, çekicidirler, insanı sonu hüsranla biten davranışlara yöneltebilirler. Maalesef bu örnekleri her gün daha fazla görüyoruz. O yüzden Allahu Teala'ya sığınacağız, yarattığı her kötülüğün şerrinden. Biz neyin hayır, neyin şer getireceğini tam olarak bilemeyiz. Bizim şer olarak gördüğümüzde hayır veya hayır olarak gördüğümüzde şer olabilir. İnanın öyle bir insan müptela oluyor ki bazı şeylere, hiç anlamadan, "Aa bu nasıl oldu, bu nasıl başıma geldi" dediğimiz bir ana gark olabiliyoruz. Bir günümüz bir günümüze uyamıyor. Hatta şaşıp kalıyoruz. Bu insan nasıl böyle bir kötülük yapabilir? Ne oldu, ne bitti? Şeytan eğer varsa, insanın içindeki nefis de şeytanın arkadaşıysa, her insan hata yapabilme potansiyeline sahiptir.
O sebeple hayatımızın bazı alanlarına İslam'ı değil, her alanında İslam'ı görmek ve uygulamak durumundayız. Sen, İslam'ı kendi yaşadığın çağa, kendi aklına ve aciz düşüncene göre değil, sen İslam'a uymak zorundasın. Hangi çağda olursan ol, hangi zeka seviyesine sahip olursan ol. Kardeşlerim, peki bugün böyle vesveselerin, böyle takıntıların sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Hatice annemiz radıyallahu anha bu iki sureyi zaten ezberi oldukça kolay ve namazda ekseriyetle okunan bu iki sureyi mübarek vücutlarına üflediğini görüyoruz. Eserlerde aynen bu şekilde yazıyor. Ellerini açıyorlar, okuyorlar, üflüyorlar ve başlarından elinin değdiği bütün vücuda bunları sürüyorlar. Allahu Teala'ya sığınıp bereketini, şifa vermesini ve korumasını kendisinden bekleyerek biz de aynısını yapalım. Bir tavsiye de şöyledir. Gece yatacağız, abdestimizi aldık, yataktayız. İki elimizi açtık, birleştirdik, besmelemizi çektik, İhlas suresini okuduk, Felak suresini okuduk, Nas suresini okuduk, Ayetel Kürsi'yi okuduk. Elimizin içine üfledik, sonra başımızdan, yüzümüzden başlayarak göğsümüze, her yere üç defa elimizin eriştiği nereler varsa vücudumuzu sıvazladık. Bunun bir başka terkibi de yedişer kez okunmasıdır. Şöyle ki, Besmele çekildi, İhlas, Felak, Nas sureleri okundu. Okunduktan sonra bunu yediliyoruz. Nasıl oluyor? Okuduk, karşıya üflüyoruz bir, gerimize üflüyoruz iki, sağa üflüyoruz üç, sola üflüyoruz dört, aşağı üflüyoruz beş, yukarı üflüyoruz altı ve sonuncusunu da içimize çekiyoruz, yedi olmuş oluyor. Bunu yatmadan önce inşallah okumayı artık adet edinelim. Her türlü, her türlü kötülükten korunmak için mesela gündüz bir sıkıntı yaşadık, illaki akşam vaktini beklemeyelim, okuyalım. Kötü göz, fesat kimseden korunmak için de sabahları yine Nas, Felak sureleri tavsiye ediliyor. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece indirilen ayetler var ya, onların benzerleri asla görülmemiştir. Onlar Felak ve Nas sureleridir buyurmuştur. Yine cinlerden, kem gözlerden Allah'a sığınmıştır. Nihayet Felak ve Nas sureleri nazil olunca bu ikisini mutlaka okumuştur.
Biz kötülüklerden, kötü insanlardan, içimizden gelecek vesveselerden kurtulmak için ilk önce kendimiz Allahu Teala'ya sığınmayı öğreneceğiz, tembellik etmeyeceğiz. İnanın bunu birkaç defa deneyin, mutlaka ya uykunuz gelecektir, esnemeye başlayacaksınız çünkü iblisin hoşuna gitmeyecektir. Mutlaka buna devam edelim. Allahu Teala'ya sığınalım kardeşlerim. Bazen doktora gitmemiz de gerekiyor olabilir. E peki doktora gittiğimiz zaman duayı terk mi edeceğiz? Hayır, kesinlikle. Nasıl dişin ağrıdığı zaman doktora gidiyorsun? Baktın bu vesveseler çok fazla olmaya başladı. Artık gündelik hayatında sıkıntılar var. Doktora da gidebilirsin. Ama mutlaka Allahu Teala'dan her şeyin geldiğini unutmayacağız. Lütfen kardeşlerim, neydi belirsiz, gizemli, tılsımlı, şunun sırrı, bunun mucizesi türünden YouTube sayfalarında çıkan veya Instagram'da, sosyal medyada kimin ne yaptığı, hangi eserinde yazdığı belli olmayan, hiçbir açıklaması olmayan şeyleri elden ele veya WhatsApp hatlarında dolaştırılan, şu şunu bu kadar oku, fakirlikten kurtul türünden şeylere dikkat edelim. Ezbere bu işlere girmeyelim. Esmaül Hüsna'nın şu sırrı var, bu sırrını şu kadar okursanız, şunu yaparsanız, on kişiye gönderirseniz şu başınıza gelir türünden saçma şeyleri bırakalım. Evvela ne olur kendimize bir çeki düzen verelim. Nazardan bahsettik, hasetten bahsettik. Hasetten ve nazardan kurtulmanın en önemli yolu da sosyal medyada fotoğraflarımızı, özelliğimizi, bize özel olanı yayınlamamamızdır. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, hanımımızı, kocamızı teşhir etmemektir. Mutluluğu siz paylaştığınızda belki o anda mutsuz olan bir insanın da onu görebileceği, iç geçirebileceğini unutmamaktır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri iblisin şerrinden, hem insan hem cinlerden gelecek olan o şeytanların şerrinden, nefsimizdeki o şeytanın şerrinden ve bütün kaza belalardan, büyücülerin o okuyup üfleyip de insanlara zarar vermeye çalışanların şerrinden,